Merhaba arkadaşlar, sıradaki konumuz özellikle hizmet işletmelerinin kullandığı hizmet satışından doğan e, hizmet kartlarının açımı olacak. Bu işlem için öncelikli olarak ana menüde satış dağıtım, ana kayıtlar, verilen hizmetler. İlgili ekranda sağ tuş ekle diyerek verilen hizmeti öncelikle kodunu bilgisini girerek, sonrasında hizmetin tanımlayıcı açıklama bilgisini girerek e, yapacağız gibi. Var ise bu hizmetin e, öndeğer gelmesini, öndeğer gelmesi gereken ödeme şeklini girebiliriz. Hizmete ait K D V oranı, hizmete ait tevkifat uygulanacaksa tevkifat uygulansın tiki. Eğer atar isek sağ kutucuklarda öncelikli olarak tevkifat oranlarının girilmesi gerekiyor. Yasal tevkifat oranları işte iki bölü üç, dokuz bölü on gibi oranlar. Eğer bu hizmet e, bir ürünün e, maliyetine yansıtılacak ise maliyeti etkiler tikini mutlaka tiklememiz gerekiyor. Ve e, perakende satış modülünden, e, satış konsolu içerisinden bu hizmet kartına erişmek istiyorsak satış noktalarında erişilebilir tikli olması gerekiyor. Yine bu hizmet kartını kur farkı fişi olarak, yani kur farkı olarak kullanacaksak özellikle E-fatura firmalarında e, bu çok yapılıyor. E, biliyorsunuz e-faturada kur farkı fişi diye bir fiş türü olmadığı için hizmet kartı üzerinden e, şu anda bu işlemler görülmekte. Bunu da logoda bu şekilde tanımlayabiliyoruz. Sonrasında hizmetin e, öndeğer birim setini seçiyoruz. Ve sağ tuş muhasebe kodları ekranıyla bu hizmetin e, yapılacağı e, hizmetler hesabı e, kısmı karşımıza geliyor. İlgili hesaplar e, bulunarak e, hesap kodu kısmından seçiliyor ve kaydediliyor. Sonrasında tekrar kaydet diyor olmanız yeterli olacak. Bakım onarım hizmeti karşımıza açılmış olacak. E, bir sonraki açılımda aynı burada olduğu gibi devam edecek arkadaşlar. Hizmet kartlarının, yani verilen hizmet kartlarının logoya ekleniş şekli de budur arkadaşlar.